Şayet bir gün milletimiz tamam derse ancak o zaman biz kenara çekiliriz.
Merhaba, ben Muhammed Aybars Akdoğan. Bu videoyu Tayyip Erdoğan'ın oturmakta olduğu Beştepe'deki saraya gerçekleştirmeyi planladığım ziyareti duyurmak için çekiyoruz. Tayyip Erdoğan 8 Mayıs 2018'de şayet bir gün milletimiz tamam derse ancak o zaman biz kenara çekiliriz demişti. Bu gidişatta tamam diyeceğimiz o gün sizce de çoktan gelmedi mi? Gerçekleştirmeyi planladığım bu ziyaretle yürürlükteki anayasanın ve yasallığını bu anayasaya dayandıran iktidarın gayrimeşru olduğunu halkımıza ve dünyaya duyurmayı ve halkımızın anayasanın ve iktidarın gayrimeşru olduğu gerçeği etrafında birleşerek barışçıl bir şekilde meşru bir anayasa yapması için bir kıvılcım yakmayı amaçlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Nisan 2017'de olağanüstü hal şartları altında cebren, hile ile ve hukuka aykırı olarak değiştirildi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti gayrimeşru bir iktidar tarafından gayrimeşru bir anayasa ile yönetilmektedir.
Bu anayasa gayrimeşru bir anayasadır. Bu anayasaya göre yapılacak her şey gayrimeşrudur. Bunu da herkesin bilmesini isteriz.
İktidar ve muhalefet tarafından seçimin tek yolu olduğu halkımıza empoze edilmekteyse de seçim yollardan sadece bir tanesidir. İçinde bulunduğumuz şartlardaysa meşru bir iktidar oluşturmanın yolu seçim değildir. Çünkü yasallığını yürürlükteki gayrimeşru anayasaya dayandıracak yeni bir iktidarda hangi siyasi görüşten olursa olsun gayrimeşru olacaktır. Yani eğer bir seçim olur ve muhalefet iktidara gelecek olursa bu iktidar da gayrimeşru olacak. AKP iktidarda olduğunda hukuk dışı olan sistem muhalefetin iktidara gelmesiyle hukukilik kazanmayacak. Bugün kurucu iradenin ortaya çıkması gerekmektedir. Çünkü şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin meşru bir anayasası yoktur. Tabii ki Nisan 2017'de Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oy pusulalarını geçerli sayması suretiyle mühürsüz ve sahte oylarla cebren, hileyle ve hukuka aykırı olarak değiştirildi.
Kanunda mühürsüz oy pusulası ve zarfların geçersiz olduğu yazıyordu ve Yüksek Seçim Kurulu iktidarın temsilcisi tarafından yapılan bir talep sonucunda mühürsüz oy pusulası ve zarfların geçerli sayılmasına karar verdi. Bu, Yüksek Seçim Kurulu'nun kanun değiştirmesi anlamına gelir. Yüksek Seçim Kurulu kanun değiştiremez, kanunu uygular. Cumhurbaşkanı, Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Genelkurmay Başkanı, İçişleri Bakanı kanun değiştiremez. Kanunları Türkiye Büyük Millet Meclisi değiştirir idi.
Boşuna uğraşmayın. Boşuna uğraşmayın. Atı alan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok.
Yüksek Seçim Kurulu, iktidarın atı alan Üsküdar'ı geçti söylemi eşliğinde ve hepimizin gözü önünde kanun değiştirdi. Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği bu karar, İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün iki kertenkelenin boşanmasına karar vermesinden farksızdır. Hukuken yok hükmündedir ve Yargıtay Onursal Başkanı Profesör Doktor Sami Selçuk'un sözleriyle Cumhurbaşkanından en sade yurttaşa dek hiçbir kişiyi, TBMM'den en sıradan kurum ve kuruluşlara dek hiçbir kurum ve kuruluşu bağlamaz. Bu yok hükmündeki karara dayanarak yürürlüğe sokulan anayasa da yok hükmündedir.
Tekrar ediyorum, bir anayasa değişikliği gerçekleşmemiştir. Çünkü 16 Nisan'da yapılmış olan referandum yok hükmündedir.
Tarihi görevini üstlenerek oluşacak kurucu irade meşru bir anayasa yapmalı ve Türkiye Cumhuriyeti'ni anayasasızlıktan kurtarmalıdır. Bu kurucu irade ne gayrimeşru anayasaya dayanarak oluşturulmuş mevcut TBMM ne de gayrimeşru anayasaya dayanarak oluşturulacak başka bir TBMM'dir. Kurucu iradenin ne olduğunu örneklerle açıklarsam daha anlaşılır olabilir. Amasya Genelgesi'nde İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğun gereğini yerine getirememektedir. Milletin içinde bulunduğu durum ve şartların gereğini yerine getirmek ve haklarını gür sesle cihana duyurmak için her türlü baskı ve kontrolden uzak, milli bir heyetin varlığı zaruridir diyen ruhtur kurucu irade. Saray hükümetinin milleti temsil etmemesinden dolayı toplanan Erzurum ve Sivas kongreleridir. İlk kez 23 Nisan 1920'de toplanıp 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan eden Büyük Millet Meclisi'dir. Bugün içinde bulunduğumuz durum ve şartların gereğini yerine getirmek ve haklarımızı gür sesle cihana duyurmak için her türlü baskı ve kontrolden uzak bir heyetin varlığı zaruridir. Ve bu heyet gayrimeşru anayasa uyarınca teşekkül etmiş veya edecek Türkiye Büyük Millet Meclisi değildir.
Mantıksız diyemem ama mantıksız görünebileceğini biliyorum. Bir dahi olduğu şüphe götürmez olan Mustafa Kemal Atatürk bu konuyla ilgili şunu söylemiş. Dahi odur ki ileride herkesin takdir ve kabul edeceği şeyleri ilk ortaya koyduğu zaman herkes onlara delilik der. Muhalefet liderlerini neden desteklemediğime gelecek olursam, destekleyebileceğim bir lider olmadığı için diyebilirim kısaca. Kemal Kılıçdaroğlu 16 Nisan 2017 tarihinde hukuka aykırı olarak gerçekleştirilen ve gayrimeşru olduğunu bizzat ilan ettiği anayasa değişikliği referandumundan bu yana mecliste yer almaya devam etmekle ve bugün diğer muhalefet liderleriyle birlikte seçime hazırlanmakla gayrimeşru düzenin kurallarıyla oynuyor ve meşru bir anayasa varmış gibi davranıyor.
Bu anayasa gayrimeşru bir anayasadır. Bu anayasaya göre yapılacak her şey gayrimeşrudur. Bunu da herkesin bilmesini isteriz.
Kemal Kılıçdaroğlu ve diğer muhalefet liderleri içinden geçmekte olduğumuz olağanüstü dönemde ve özellikle gayrimeşru 16 Nisan referandumundan bu yana herhangi bir olağan dışı tutum ortaya koyamadılar. Yeni partiler kurdular, ittifaklar oluşturdular, erken seçim istediler. Gayrimeşru düzenin birer oyuncusu oldular. Ve aradan geçen sürede ülke maddi ve manevi olarak iflasın eşiğine gelmiş durumda. Oysa aradan geçen 5 yılda anayasamızı yapıp hakça bir düzene, insanlık ailesinin içindeki saygın yerimize yeniden kavuşabilirdik. 1919'dan 1923'e kadar geçen süreden daha uzun bir süremiz vardı. Ama olsun, hiçbir şey için geç değil. Tek başına gerçekleştireceğim bir ziyaret planlıyorsam da bu yalnız olacağım anlamına gelmiyor öncelikle.
Artık Türkiye'de hiçbir avukatın bir an bile yalnız kalmayacağının garantisini veren
Bir Barolar Birliği Başkanı var mesela bugün Türkiye'de. Ve ben Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmeden önce Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan'ı ziyaret edeceğim. Kendisine hareketimizi bildirmek üzere. Birçok sivil toplum örgütüne, gazeteciye, aydına, siyasi partiye, Meral Akşener'e ve son olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na bildirdikten sonra Tayyip Erdoğan'dan randevu isteyeceğim. Kendisine hepimiz adına tamam demek için.
Ben üzerime düşenleri hakkıyla yerine getirdiğimde, siz üzerinize düşenleri hakkıyla yerine getirdiğinizde, Barolar Birliği Başkanı, sivil toplum örgütleri, muhalefet liderleri, kanaat önderleri, gazeteciler üzerlerine düşenleri hakkıyla yerine getirdiklerinde, hepimiz üzerimize düşenleri hakkıyla yerine getirdiğimizde büyük bir etki doğmuş olacak. İktidarın büyük bir güce sahip olmasına gelince, isterlerse bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olsunlar. Fark etmez. İmkan ve şartların müsait olmasını beklemeksizin vazifeye atıldığımız ve boyun eğmeyen bir iradeyle çalıştığımız takdirde karşımızda hiçbir güç duramaz. Ve bunu ancak birbirimize sıkıca kenetlenerek başarabiliriz. Bizi bölmekte bugüne kadar başarılı oldular. Bundan sonra buna izin vermemeliyiz. Herkesin imkan ve kabiliyetleri ölçüsünde inanç, cesaret ve fedakarlıkla hep birlikte elinden geleni yapmasını kastediyorum. Kiminin elinden gelen bu videonun yayına hazırlanması için özveriyle çalışmak, kiminin bu videoyu beğenip paylaşmak, kiminin ise bir dua etmektir yalnızca. Kimi gazetedeki köşesinde bahseder, kimi televizyonda, kimi sosyal medya hesabında, kimi ise bir şarkı besteler. Herkes neler yapabileceğini ve neler yapması gerektiğini bilir zaten. Yeter ki korku zincirlerini kıralım ve hep birlikte inanç, cesaret ve özveriyle hareket edelim. Gençlerimiz ve aydınlarımızla yapacağımız istişareler sonrasında ve hareketimizi halkımız tarafından iyice benimsenebilir hale getirmek için sıkı bir şekilde çalışmış olarak 16 Nisan 2023'te gerçekleştirmeyi planlıyorum ziyareti. Eminim ki biz üzerimize düşenleri hakkıyla yerine getirdiğimizde halkımız da kendisi için ve kendi içinden filizlenen bu hareketi bütün bereketiyle besleyecektir. Yargının başındaki Tayyip Bey ve Devlet Bey başta olmak üzere mevcut düzenin devam etmesini isteyen kişilerden olumlu bir tavır takınmalarını beklemiyoruz açıkçası. Ancak burada önemli olan onların takınacağı tutumdan çok Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Mithat Sancar, Selahattin Demirtaş, Erkan Baş, Ahmet Davutoğlu, Kemal Okuyan ve diğer muhalefet liderlerinin, Barolar Birliği, DİSK, KESK, TMMOB gibi sivil toplum örgütlerinin, akademisyenlerin, sanatçıların, kanaat önderlerinin ve bu düzen değişmeli diyen herkesin takınacağı tutumdur. Gelin bütün ayrılıkları bir kenara bırakalım ve hakça bir düzeni inşa etme yolunda el ele verelim.
Bir ülkümüz var bizim. O da halkımızın anayasa ve iktidarın gayrimeşru olduğu gerçeği etrafında birleşmesi için bir kıvılcım yakmak ve hep birlikte hakça bir düzen inşa etmek. Hareketimizi kendilerine bildirerek ülkümüzle ilgili bir tavır almalarını ve halkımız için çıktığımız bu yolda hareketimizin yanında yer almalarını sağlamayı amaçlıyoruz. Kıt kaynakların açgözlülükle yağmalandığı bir borç düzeni değil, sonsuz kaynağın kardeşçe paylaşıldığı bir refah düzenidir. İnsanların karınlarını doyurmak, kira ve fatura ödemek için değil, kendilerini geliştirmek için çalıştıkları düzendir. İnsan hakları, kadın hakları, düşünce ve inanç özgürlüğü, basın özgürlüğü gibi tartışmaları geride bırakmış, insan sevgisiyle, hayvan ve doğa sevgisiyle, bilim ve teknolojiyle, kültür ve sanatla meşgul bir refah toplumunun düzenidir. Herkesin bulunduğu yerde huzurlu ve güvende hissettiği ve hiç kimsenin bulunduğu yerde güvensiz hissettiği için başka yerlere göç etmenin planlarını yapmadığı bir düzendir hakça düzen. Korku, nefret, suçlama, çatışma, bencillik ve ayrışmanın yerini sevgi, saygı, anlayış, paylaşım, hoşgörü ve birliğe bıraktığı düzendir. Bu düzen için öncelikle her birimiz kalplerimizde birer devrim yapmalıyız. Sonrasındaysa köklü bir hukuk devrimine, köklü bir iktisat devrimine, köklü bir sağlık devrimine, tarım, hayvancılık ve orman devrimine, eğitim, kültür ve sanat, bilim, sanayi ve teknoloji alanlarında büyük devrim ve atılımlara ihtiyacımız var. Bu devrim ve atılımlar tek tek kişilerin ya da partilerin yapacağı işler değildir. Hukukçusuyla, sağlıkçısıyla, çiftçisi, hayvancısı, işçisi, memuru, işvereni, işsizi, emeklisi, madencisi, genci, yaşlısı, mühendisi, mimarı, öğretmeni, öğrencisi, akademisyeni, sanatçısıyla biz yaparız bunları. Gelin hakça bir düzen oluşturma yolunda birlikte yürüyelim.
Bu anayasa gayrimeşru bir anayasadır. Bu anayasaya göre yapılacak her şey gayrimeşrudur. Bunu da herkesin bilmesini isteriz.
Başta da söylediğim gibi içinde bulunduğumuz şartlarda meşru bir iktidar oluşturmanın yolu seçim değildir. Ancak yine de bu pazar bir seçim olsa muhalefetin iktidar karşısında başarılı olmasını dilerim. Çünkü gayrimeşru olacak olsa da muhalefetin iktidara gelmesiyle halkımızın üzerindeki baskılar azalacak ve kurucu irade meşru bir anayasa yapma çalışmalarını daha rahat yürütebilecektir.
Ayrıca Tayyip Erdoğan kendi anayasasına göre meclis kararıyla gidilecek bir erken seçim dışında yeniden aday olamaz. Bu nedenle muhalefeti erken seçimin meclis gündemine gelmesi halinde erken seçim yönünde oy kullanmaması konusunda özellikle uyarmak istiyorum. Başta Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener olmak üzere bütün muhalefet unutmasın ki muhalefetin görevi Tayyip Erdoğan'a iktidar yolu açmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın iktidarda kalması halkımızın meşru bir anayasa ve hakça bir düzen oluşturma çalışmalarını yavaşlatacaktır. Halkımıza bunu yapmayın. Kimseden öç almayı amaçlamayan, toplum tarafından kötülerin kötüsü olarak görülen bir kişinin dahi insanca muamele gördüğü bir düzen inşa etmeyi amaçlayan bir uzlaşı anayasası olmalı öncelikle. Yurttaşlarımızın emeğinin diğer ülke vatandaşlarının emeğinden değersiz olmadığı hakça bir düzen inşa ederek, çağdaş medeniyeti içinde bulunduğu manevi bunalımdan çıkarıp yukarılara taşımayı amaçlayan bir ruha sahip olmalı. Adalet, merhamet ve liyakat üzerine bir düzen kurmayı amaçlayan bir ruha. Bunun için bu ruha, Ubuntu ruhuna sahip kurucu iradenin ortaya çıkması gerek öncelikle. Bu ruhu benimseyen veya benimsemeye niyet eden insanları hangi siyasi görüşten olurlarsa olsunlar bir araya gelmeye davet ediyorum bu nedenle. Ubuntu'yu anlatan güzel bir hikaye var. Afrika'da çalışan bir antropolog bir kabilenin çocuklarına oyun oynamayı önerir. Ve onlara ağacın altına koyduğu meyvelere ilk ulaşanın o meyveleri yiyebileceğini söyler. Onlara hadi şimdi başlayın, birinci olan ödülü alacak der. O anda bütün çocuklar el ele tutuşur ve koşup ağacın altına beraberce varırlar ve hep birlikte meyveleri yemeye başlarlar. Antropolog neden böyle yaptıklarını sorduğunda bu Ubuntu'dur derler. Nasıl olur da diğerleri mutsuzken birimiz o ödülü yiyebilir ki? İnsan olmanın özü diye ifade etmiş Nobel Barış Ödülü sahibi Desmond Tutu Ubuntu'yu. Oyunda el ele tutuşup beraberce hedefe ulaşan ve hep birlikte meyveleri yiyen çocukların uyumu ve birliği. Birliğin getirdiği güven ve huzur duygusu. Bütünle bir olabilmek, benliği birlikle bütünleştirebilmek. İnsanlığın özü, özün sonsuzluğu. Bir insanın bir insana elini uzatması ve o ellerin bir araya gelip birlikte bir yola çıkmaları. Yolun, birliğin ve bütünlüğün getirdiği güven ve sevgiyle yürünmesi. Ubuntu.
İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi?
İlk olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na gayrimeşru düzenin bir parçası olmaması yönünde bazı mektuplar göndererek kendisinden randevu talep ettim. Mektuplarımın ve randevu taleplerimin cevapsız kalması üzerine 36. Olağan Kurultay'da CHP Genel Başkanlığı'na aday olma girişiminde bulundum. CHP kurultayında konuşma hakkı elde ederek anayasanın ve iktidarın gayrimeşru olduğuna dair hukuki gerekçeleri televizyon aracılığıyla halkımıza duyurabilmeyi amaçlamıştım bununla. Sonrasında 16 Nisan referandumunun birinci yıl dönümünde yine anayasanın ve iktidarın gayrimeşru olduğunu sizlere duyurabilmek amacıyla İstanbul'dan Ankara'ya 17 gün süren bir yürüyüş gerçekleştirdim, basın kuruluşlarına da bildirdiğim. 16 Nisan referandumunun ikinci yıl dönümünde ise anayasanın ve iktidarın gayrimeşru olduğunu Tayyip Erdoğan'a bildirdiğim bir mektup yazarak mektubu Tayyip Erdoğan'la birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'na, birçok basın kuruluşuna, sivil toplum örgütüne, gazeteciye ve aydına da ilettim. Ayrıca ODTÜ kampüsünde ve CHP Genel Merkezi'nin önünde dağıttım mektubu bir hafta boyunca. Ve bugün hep birlikte meşru bir anayasa ve hakça bir düzen oluşturmak için hepinize bir çağrıda bulunuyoruz. Tekrar söylüyorum. Yürürlükteki anayasa ve gücünü bu anayasadan alan iktidar gayrimeşrudur. Bu gerçeğin etrafında birleşip bunu bütün insanlığın huzurunda yüksek sesle savunalım. Ve bu gerçekten aldığımız güçle hep birlikte hakça bir düzen inşa edelim. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki kanda mevcuttur. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.